Herkese yine selamlar gençler. Gençler bu bölüm efsane bir videoyla karşınızdayız. Gençler bu bölüm Minecraft modlu Survivor'ın on yedinci bölümüyle karşınızdayız. yirminci bölümde gençler End'e gideceğiz. Bu bölüm gençler ne yapacağız? Gençler bu bölüm ne yapacağımızı söylüyorum. Bu bölüm gençler köylülerden alışveriş yapacağız ve köylüleri geliştireceğiz. Zengin edeceğiz köylüleri. Ondan sonra gençler birazcık, bu arada bu videonun gelmesi için on like istiyorum. Ee, shorts yani nedir? Ee, YouTube'dan bana bir mesaj geldi, dedi iki tane daha video paylaşsanız sizin videonuzu artık videolarınızı tüm keşfete yayacağım. Herkesin keşfet videolarında çıkacak diyor. Hadi hayırlısı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Tak tuk gençler, hadi beni üç yüz abone yapın. Gençler söz diyorum. bin abonede çekilişimiz var gençler. bin abonede. Ne çekişi? P U B G çekilişi. Gençler küçük yani düşük U C yatırım ya yirmi bin, orta U C yatırım otuz beş bin, yüksek yatırım da kırk bin. Hadi hayırlısı diyoruz, başlıyoruz. Gençler ee, bin abone beni yapın. Dileyin benden ne dilerseniz. Bunları bir katalım. Bir boka yaramıyor. Eee la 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 sana. Ne yapacağız başka bir şey la la. Biraz bundan alalım. La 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 la. La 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 la. Eee başka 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 bir şey bulamıyorum. Bu arada zümrüt kasmayı zümrüt kasacağım ya gençler. Ben video dışı birazcık köylülerden bir şey falan alacağım. Buraya gençler tak tuk like atıp abone olmayı unutmayın. Bu su yerini çıkaracağım gençler. Başka yere yapacağım. Ee, şimdi gençler ben öncelikle adam gibi adamdan başlayacağım.
Ee, şimdi bunlardan alalım gençler. Uf, erkek ya. Ne? Güç dört mü? Ulan bas lan bas bas bas. Vallahi bastım, vallahi bastım. Koştum koştum. Ya gençler benim kafama. Ben niye basıyorum? Kitap istiyor da ben niye basıyorum? Bende kitaplık var. Bak bunu böyle. Hop üç tane. Bu değil. Bu adamdan. Güç dört diyor na. La param kalmadı lo. Güç dört dedim mi ben hemen. Wii. Yanlışlıkla vurdum vallahi. Ateş boyutu. Bir tane daha alalım. Kağıt istiyor filan. Bundan bakmayacağım. Birazcık bundan alışveriş yapalım. La la la. La la la. Oo, bu demirci iş görüyor ha. Demirci iş görüyor ha. Kömür mü? Ney? on beş kömüre. O güzel. Aa, bu arada gençler fener bize lazım olacak. Bu arada yakın zamanda burayı cam yapacağım. Cam yapacağım ve kapıları değiştireceğim. Ben ne için girdim? Kömür için. Yani gençler bir gün maden yapalım. Bir kaç gün sonra maden yapalım. Gençler birkaç gün sonra maden yapak ya. Çünkü lazım oluyor. Ender'e gittikten sonra bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Tak tuk. İnşallah unutmamışsınızdır. üç Bu arada gençler beş yüz abone olunca gençler benim para kazanmam açılıyor mu diyeceğim. Açılmıyor. üç bin üç bin saat izlenmem gerekiyor. Bir de Shorts iki mi üç milyon izlenmesi gerekiyor. Görüntülenme filan. Ama bazıları da olur. Birazcık bundan.
Ee, başka ne yapalım? Gençler iki dakika bekleyin, geliyor. Gençler hemen geldim, kardeşim de mal gibi içeri giriyor. Ay, ay. Oo, bunu yükseltmek için ne lazım? E bu var. Elmas yerine zümrüt değil. El, elmas zümrütten daha değerli. Bu arada şu baltayı çok merak ediyorum gençler. on beş. Hmm. Bu arada bunu yapabiliriz. Kırılmazlık iki. Saldırı hasarı iyi, güzel. Hı? Hı. Ee, gençler yirmi dört tane şeye filan ihtiyacımız olacak. Buraya Allah. Eşyalarımı katayım. Onlar kalsın. Bunlar bende kalıyor. Aa, çakmak taşı dedi de. Kürek alak. Çakmak taşı dedi gençler, biz hemen. Bu arada burada loot yapıyoruz. Madenimizi de geliştirebiliyoruz ha, ama bazı madenleri bulamıyoruz. Para karşılığı. Gençler biz bu çakıl taşlarını nereden alacağız? Ee, denizin altından alacağız. Nereden alacağız? Oy. Nether portalıyla duruyor. Aa. Lan bu niye hep bundan? He. Niye gençler hep bu çakıl taşı biliyor musun? Çünkü bende servet üç var. Eski köylülerden almıştım bu şeyleri. Yayında ama.
Öhe yani. Ee, saat gündüz. yirmi dört tane var ama bir bokuma yaramıyor. Bir boka yaramıyor gençler. Oo, çok güzel. Ne? Bir tane ama onun için bir tane. Bana onun için bir tane deme. Ee, hmm, şimdi zümrüt kasacağımız biri var. Vallahi bastım, vallahi kaçtım, kaçtım, kaçtım. Gençler hemen gideceğiz. Ee, kömür desem bütün kömürleri aldık. Video dışı ben birazcık maden yaparım. Uf, maden videosu gençler otuz. Ya biz neye geldik? Demir almaya. Demirimizi alalım git. Ay benim kafama sıçayım lan. Kömür vardı burada. Demir kaç tane ona göre. Demiri boş ver. Kömür. Zaten ben kasacağım. Servet üç var bende. Envanter korumayı açayım gençler bence. Gençler bu arada buraya geldi, geldiyseniz videonun devamı için on like. Vallahi bir daha video çekmem. Haberiniz olsun. Sonra diyorsunuz abi niye video gelmiyor? E bunu niçin gelmiyor? Adamı biz neye çevirdik? Biz şimdi mal gibi bunları aldık. Ne bok abi. Ee, la, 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 la. Çok artmıyor. Niye? Niye çok artmıyor?
Hmm. Bu arada bu kendini yeniliyor ha gençler. Haberiniz olsun yani. Zümrüt de başka ne alabiliyoruz? Hmm. Buradan sana bir kodum mu? Hmm. Adam böyle ha gençler. Hmm. Hı. Hı. Bu arada gençler zincir zırhı zırhını tamamlayacağız. Ee, bunlarda başka bir şey yok. Ben hemen buraya geçiyorum. Bunları bir katalım. Bu arada bunlar güç, ateş boyut filan var. Yani beklemek, izlemekte kalın gençler. Of of erkek ya. Kömür alalım. Ee, başka başka başka. Birazcık gençler haritacıdan alışveriş yapalım diyorum. Haritacıdan bir bok alışveriş yapamıyoruz. Biraz. Hı? otuz iki tane mi? Gençler bu video bu köylülerden birazcık alışveriş yaptık. Filan olacak filan falan filan. Oo. Ben niye hep bunu vuruyorum? Oo, su veriyor. Oo. Ee, ha- havuç mu? Bu havuç dedi mi gençler ben dayanamıyorum. Gençler bu havuç dedi mi ben dayanamıyorum. Direkt gidiyorum koparıyorum.
Allah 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 Allah. Mandalin kabuk. Yan tarladan kasıp yaparım ben. Ekerim havuç. Suya düşen var gençler. Suya düşen şu an vardır. Burada Minecraft yayına. Lan bende şans mı var? Oha yani bu kadar da toplayabiliyor muyum? O da acık acık dönecek. Ben böyle geleceğim. Vay alacağım. O bu taraftaydı. Bak ben çak diye bulurum. He, çiftçiyle. Yan taraf. Aa, bal kabağı dedi. Niye kapandı la? Bal kabağı mı? Bal kabağına da bir zümrüt vermez. Gel burada bize sat var ya. Bal kabağı pahalı gençler kilosu. Hmm. Ya gençler, dört tane, altı tane mi dört tane mi neyse, nasıl bu fiyata geliyor? altı tane bir de ya bir yürü git. Bu birinci seviye. Oo, zümrüt. Yok lan bu ne? Lan o hangisiydi?
Bir seviye. Ya benim kafamı. <laughs> Aa, keskinlik güzel. Bu arada bundan iki tane aldık mı gençler çok güzel oluyor. Neyse biz bunları buraya katalım zaten gençler, ben yine oynayacağım. Lan uçak ses sen. Hmm. Hmm. Bunun ne işi var? He, o kitapları filan oraya kattık diyeceğim. De. Hatta dur bekle, yapmıyor. Çapa yok mu lan? Oha. Kaç tane yer kırık lan burada? Bu arada gençler bu video yarın geliyor. Bugün iki bin yirmi dört Aralık'ın kaçıdır? Aralık'ın yirmi üçü iki bin yirmi dört Pazartesi günü çekiyorum. Salı günü paylaşıyorum gençler. Heh. Kılıçla yapak. Enderman mı? Lan oraya nasıl çıkıyor? İn lan aşağı. La bu enayin zırhları nerede lo? Lan bu mal tepede ölmüş olmasın? Ya gençler biz boşuna gittik.
Bunları hemen dizelim. Yanlışlıkla araba birazcık kaymış olabilir. Oh yeah baby. Burada nereye kadar gelebilirse o kadar dikeceğim. Hadi. Oh yeah baby. Hemen koşalım. Çapamızı alalım. Burada çapa bu taraftadır. Dur dur dur, onlar buradaydı. Bir tane alalım. Bu arada ev şu an çok geniş oldu ve çok çok güzel oldu. Bayağı iyi. Gençler mesela diyeyim, hayvan yapacağınıza tarla yapın daha iyi.
Şurayı bir hemen buralara katalım. Sahilli olmuş. He? Burada çapaya da bir kırılmazlık lazım. Kırılmazlıkla servet. Servet olsa yani kırınca gençler böyle servetler çıkıyor. Çok güzel oluyor. Gençler hemen bu videonun sonuna geldik diyorum. İyi seyirler diyorum. Bol şans, iyi seyirler. Görüşürüz gençler. Bu videonun devamı gelmesi için on like, tak tuk üç yüz abone istiyorum. Geriye kalan kaç kaldı? on diyelim. dokuz, sekiz, yedi. yedi abone kaldı gençler. yedi. yedi abone yapın. üç yüz. üç yüz abone oluyoruz. iki yüz yedi abone olalım gençler. Bir de shorts artık Allah izin verirse gençler, bu neydir ismi? Allah izin verirse gençler bu on beş tatilde gençler işe gireceğim ve dua edin bana. Artık P U B G oynayacağım. Çok güzel geçecek. İyi seyirler diyorum. Bol şans. Öptüm. Bye.